Şimdi bu bölüm Dockerfile'ımızı değiştireceğiz. Bu sefer bir tane sadece Linux tabanlı bir base image kullanacağız. Üzerine kendimiz Java yükleyeceğiz. Uygulamamızı kopyalayıp çalıştıracağız tekrardan. Ve birkaç tane böyle yine Docker komutlarını göreceğiz. Şimdi şunu tamamen silelim ve başlayalım abi. Dockerfile'ın from keyword ile başlayıp bir base image belirtmemiz gerekiyordu. Bunu yapalım. Biz burada bu sefer Alpine isimli çok ufak bir işletim sistemi var. Linux tabanlı yine. Unix tabanlı pardon. Bunu kullanacağız. Versiyon olarak da 3.12'yi kullanacağız. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bizim bomboş bir bilgisayarımız var. Bunun üzerine ilk başta bir işletim sistemi kuruyoruz. Daha sonrasında ben Java uygulaması çalıştıracağım. O yüzden Java'yı yüklemem gerekiyor. Java'yı nasıl yükleyebilirim? Geçen bölümden de hatırlayacağımız üzere run komutlarını kullanarak container'ımın üzerinde komut çalıştırabiliyorum. Run komutunu kullanarak ve bizim işletim sistemimizde bulunan APK programını kullanarak önce onu güncelleyeceğim. Bunu APK update komutuyla yapıyoruz. Daha sonrasında ise Java'nın 11 versiyonunu indireceğim ve yükleyeceğim. Bunu da yapmam için yine komut apk add openjdk 11 dersem bu APK isimli program benim için gidecek. OpenJDK 11'i indirecek ve container'ıma yükleyecek. Java'yı yükledik. Bizim yine bir şekilde Bookstore jar'ını kopyalamamız lazım içeriye. Bunu kopyalayalım. Jar'ın adını veriyorum. Workdir'imi set edeyim. App yapayım. Entry point verelim. Entry point neydi? Container'ımızı başlattığımız zaman ki giriş noktasıydı. Adından da anlaşılabileceği üzere. Yani container başladığı zaman direkt olarak bu komutta verilen program Aynen, bu çalışacak ve aynen başka hiçbir şey de yapmayacak bunun üzerine.
İlk çalıştıracağı komut.
Container başlayacağı zaman direkt java jar app.jar yazıp bunu çalıştıracak. Tabii ki app.jar olmaması lazım şu an. Bunun adını vermemiz lazım ama bunu app.jar diye de kopyalayabiliriz. Burası source'tu, yani dosyayı nereden alacağımızı. Burası da destination'dı. Destination'a kopyalarken farklı bir isim verebilirim. App.jar diyebilirim buna. O zaman da bu isimle kopyalanacak. Yani ben container'ıma bağlandığım zaman bu ismi göreceğim. Öncelikle bu imajı yarattım. Daha sonra bu imajı publish edeceğim. Docker Hub'a yükleyeceğim ve başka başka insanların da kullanmasını sağlayacağım. Böyle bir planımız varsa imaja biraz metadata bilgisi eklemek faydalı olacak. Bunu label komutuyla yapabiliriz. Mesela hemen şöyle bir bilgi ekleyelim. Label komutu verdikten sonra key, ki bunun değeri string. Biz maintainer dedik. Maintainer'a FolksDev dedik ve kendi mail adresimizi verdik buraya. Description ekledik. Yani bu imajı oluşturacak container'ın ne yapacağını tanımlamak istedik. O yüzden de buraya FolksDev Bookstore Application verdik. Label komutunu kullanarak bu şekilde metadata bilgisi ekleyebildik. Şimdi başka bir şey daha yapalım. Mesela biz bu app ismini çok fazla kullandık. Bunu mesela her yere app yazıyorum. Daha sonradan değiştirmem gerekiyor. Bunun için argüman tanımlayabiliyoruz Dockerfile içerisinde. Argüman tanımlamak için arg keyword'ünü kullanabiliyoruz. Arg keyword'ünü verdikten sonra app eşittir app.jar diyelim. Daha sonrasında ise şu şekilde kullanalım. Bakalım nasıl olacak.
Kendi imajımızı build edelim. Nasıl ediyorduk? Docker build -t ile bir tag veriyorduk. Bookstore diyelim. Bir de versiyon verelim. Versiyonda tag'in bir parçası oluyor. Derseniz ben 0.1 diyeceğim. Dedikten sonra atacaksınız son argüman bulunduğumuz directory'ydi. Bu da Docker file'ın olduğu yer olması gerekiyor. Biz de şu anda zaten Docker file'ımızın olduğu klasörde olduğumuz için nokta diyebiliyorum. Şimdi Docker file'ımızla devam edelim biraz da. Başka neler var onu görelim. Şimdi en son daha önce görmediğimiz arg'ı gördük. Arg kullanarak Dockerfile içerisinde kullanabileceğim bir argüman yarattım ve bunu kullandım. Bir de yani env komutuyla environment variable tanımlayabiliyorsun. Appdir tanımlayalım mesela şu workdir yerine onu kullanalım.
Ama bu environment variable sadece bu Docker için geçerli değil mi? Yani global bir environment variable değil.
Şöyle, container'ın içerisinde tanımlanacak olan bir environment variable. Yani container çalıştığı zaman bu env komutuyla tanımladığımız, yarattığımız environment variable container'ın içerisinde olacak. Arg ile environment komutlarının farkı şu. Arg ile tanımladığım argüman sadece bu Docker file içerisinde geçerli olacak. Ve ben onu başka hiçbir yerde erişemeyeceğim. Yani daha sonrasında ben bu Docker file'dan bir imaj yarattım. O imajdan da bir container yarattıysam o container'ın içerisinde bu arg ile tanımladığım app değişkenine erişemeyeceğim. Ama environment variable olarak tanımladığım appdir isimli değişkene erişebileceğim. Bu her zaman container içerisinde olacak. O yüzden ben eğer bu kullanmak istediğim değişkenin container içerisine erişmek istiyorsam env ile tanımlamalıyım. Yok, eğer sadece Dockerfile içerisinde kullanacaksam da bu sefer arg ile tanımlamam gerekiyor. Aralarındaki fark da bu şekilde. Bunun dışında user diye bir komut var. User dedikten sonra bir kullanıcı atayabilirsiniz. O komut çalıştırıldıktan sonra, yani bu user komutu çalıştırıldıktan sonra container içerisinde root user olarak bulunacaksınız. Bu komutu yazmak, yani bu şekilde kullanmak biraz gereksiz. Çünkü biz zaten default olarak root user'ız. Ama bir kullanıcı set etmek istiyorsak da kullanıcıyı set edip, yani bir run komutuyla önce kullanıcıyı yaratıp daha sonrasında user komutunu kullanarak, yani Docker file'ın user komutunu kullanıp o tanımladığımız kullanıcıyı verirsek container içerisinde o kullanıcıya dönmüş olacağız. Eğer bunu bir run komutuyla kendi kullanıcımızı değiştirmeye çalışmış olursak bu o bir sonraki adımda olmayacak. Yani tekrardan kullanıcı default kullanıcı neyse ona dönecek. Eğer Docker container içerisindeki default kullanıcımızı değiştirmek istiyorsak o zaman da user komutunu kullanmamız gerekiyor. Birbiriyle böyle alakalı, birbiriyle iç içe olan bu tarz komutları bu şekilde çalıştırdığımız zaman container yaratılırken bunlar aynı layer'da olacak. İkisinin tek bir layer'da olmasının şöyle bir avantajı var. Biz Docker file'ımızda çok fazla layer olsun istemeyiz. Özellikle bu Docker'ın eski versiyonlarında daha önemli bir kuraldı. Yani biz Docker file'ımızın çok fazla layer'da oluşmasını istemiyorduk. Bu performansı kötü yönde etkiliyordu. Docker'ın yeni versiyonlarında bu sorun iyileştirildi. Yani eskisi kadar büyük bir problem değil. Ama yine de her zaman bu layer sayısını az tutmak iyi bir pratiktir. O yüzden de Bu tarz birbiriyle alakalı ya da birbiriyle chain edebileceğimiz şeyleri tek bir run komutunda çalıştırmakta fayda var. Workdir komutu container'ın working directory'sini, yani içinde olacağımız directory'yi belirliyor. Workdir komutuyla set ettiğimiz working directory'nin aklımızdan çıkartmamamız gereken özelliği şu. Şimdi ben komutta, pardon, container içerisinde, yani Dockerfile'ım içerisinde mesela buraya gelseydim, işte şöyle bir şey yapsaydım. Run mkdir app app dedikten sonra şu workdir'de silelim. User da kaldıralım. Bu şekilde build edelim ve ne olacağını görelim. Şimdi yeni bir imaj build edeceğim. Şimdi ben ne yaptım bu arada? Buradaki workdir komutunu kaldırdım. Önce bir gittim kendime bir tane directory yarattırdım mkdir komutuyla app isimli. Daha sonrasında bunun içine geldim. Ve bundan sonra yapacağım her şeyin yine aynı şekilde bir önceki versiyonla aynı olacak şekilde her şeyin app directory'sinin içerisinde olmasını bekliyorum. Şimdi Bookstore 2'yi çalıştıralım. Bu imaja bağlanalım. Dikkat ettiyseniz bu sefer bağlandığımda artık app klasörün içerisinde değilim. Root directory'deyim. Gördüğünüz gibi bir tane app isimli bir klasör yaratıldı. Evet, bu mkdir komutum çalışmış. Ama benim hala copy komutum root folder altına yapılmış. Dikkat ettiyseniz app.jar isimli jar dosyası hala root directory'nin altında. Bunun sebebi de ben ne şekilde bu bulunduğum directory'yi değiştirsem de workdir komutuyla bulunduğum directory'yi değiştirmezsem, yani working directory'mi set etmezsem, ben bir sonraki adımda, yani 12. adım çalıştı, mkdir komutu çalıştı, app klasörü oluşturuldu, cd komutu çalıştırıldı, biz içine de gittik. Bir sonraki adımda, yani 15. satır çalıştığı zaman bu tekrardan default working directory'miz olan root'a yapıldı. O yüzden de dosya root'a kopyalandı. Workdir komutuyla yaptıktan sonra da eğer bu klasör yoksa bile bizim için yaratılacaktır ve working directory'miz o directory olacak şekilde değiştirilecektir. Copy komutuyla devam edelim. Ne yapıyor? İlk argümanı source, dosyayı nereden alacağım? İkinci argümanı da dosyayı nereye taşıyacağım ve ona hangi isim vereceğim. Tabi burada direkt olarak spesifik dosya isimleri vermeme gerek yok. Ben target directory'sini tamamen de taşıyabilirdim. Eğer target directory'sini taşı deseydim bunu şu şekilde yapmam yeterli olacaktı. Target directory'sini direkt karşı tarafa taşıyacaktı. Yine dosyanın ismini spesifik vermek yerine regex patternlerini kullanabilirim. Regex patternleriyle nasıl Linux'ta arama yapabiliyorsak burada aynı şekilde yıldız.jar dersem target klasörü altında ama ilk level, yani bütün level'lar değil ve uzantısı jar olan ne varsa buraya atacaktı. Copy komutuyla birlikte Dockerfile'larda kullanabileceğimiz ve yine copy komutuyla birlikte böyle değişmeli kullanılan ve çok sık görebileceğimiz add diye bir komut daha var. Add komutu teknik olarak copy ile neredeyse aynı. Yani aslında copy'nin yaptığı her şeyi tamamen yapıyor. Tek bir farklılığı var. Add komutuyla işte tar gibi, şey zip gibi böyle sıkıştırılmış bir dosya kopyalıyorsanız add bunu aynı zamanda açma işlemini de yapabiliyor. Copy'den tek farkı bu. Şimdi entry point'e geldik. Entry point bize executable gibi çalışabilecek bir container yaratır. Yani biz ne dedik hep container çalıştığı zaman entry point çalışacak ve oradaki uygulama neyse o başlayacak. Entry point bize bunu yapmamızı sağlar. O container çalıştığı zaman muhakkak olarak entry point komutu çağrılır. Yani tam adının karşılığıdır, giriş noktasıdır. Şimdi bir de dikkat ettiysen bu şekilde entry point verebiliyorduk. Aynı şeyi cmd diyerek de yapabiliyorduk. Burada ben entry point yerine cmd de kullanabiliyordum. Ve yine aynı şeyi yapıyordu. Hiçbir davranış değişmiyordu. Cmd komutunda üzerinde durulması gereken bir komut. Aynı entry point gibi container ayağa kalktığı zaman çalışacak uygulamayı belirtebiliyoruz. Ya çalışacak olan komutu belirtebiliyoruz. Ama cmd'nin özelliği şu. Bir Docker file içerisinde bir tane olabiliyor sadece. Yani birden fazla cmd komutuyla tanımlanmış komut olsa bile hep en sonuncusu geçerli oluyor. Daha öncekiler override edilmiş oluyor. Bunun dışında da cmd komutu da override edilebiliyor, Entry point'in aksine. O yüzden de Dockerfile yaratırken kullanılan patternlerden bir tanesi de entry point ve cmd komutlarının peş peşe kullanımı. Bunun amacı da entry point ile bu çünkü override edilemez ve değiştirilemez bir şeydi. O komuta verilecek olan default argümanları sağlıyoruz. CMD ise değişken olanları sağlıyoruz. Bu da aslında templating'de farklı şey uygulama için aynı dosyayı kullanıp sadece farklı komutları ya da aynı komutu farklı argümanla çalıştırmamız gerekiyor gibi durumlar olabiliyor. Özellikle de bu tarz zamanlarda bu pattern çok kullanılıyor. Şimdi onun da bir örneğini yapalım hemen. Şimdi bir tane çok basit bir Dockerfile oluşturuyor. Bu sefer Ubuntu'nun Trusty isimli bir tane tag'inden aldım. Bu sefer Ubuntu image'ı kullanacağız base image olarak. Ve container ayağa kalktığı anda localhost'a ping atmaya başlayacak. Bunun için de entry point komutunu kullandık. Container ayağa kalktığı zaman direkt localhost'u pinglemesini bekliyoruz. Yani şu son bookstore'u bir durdurayım. Var mı emin değilim. Dedikten sonra şu bak gördüğün gibi container'ı çalıştım. Container ayağa kalktığı gibi tek yaptığı şey ping atmak oldu. Dedikten sonra şimdi ping bizim çalıştıracağımız şey değişmiyor. Ama ben bunun localhost'u değil de benim vereceğim bir argümana, yani başka bir şeyde ping atabilmesini istiyorum. Ben hiçbir şey argüman vermezsem localhost'u atsın, yoksa benim vereceğim argümanı atsın. Şimdi bunu 2 olarak biz aslında exec'i çağırırken de böyle yapıyoruz. Container'ın ismini ya da ID'sini verdikten sonra çalıştırmak istediğimiz komutu veriyoruz. Biz mesela 1005'i çalıştır dedik. Burada da parametre geçmek için bu şekilde yazdıktan sonra .google.com'a ping atsın istiyorum. Bu adresi gördüğün gibi bu şekilde parametre olarak geçebildim container'ıma. Ve ping komutunu localhost'a ping atmak yerine Google'a ping atacak şekilde değiştirdim.